Şimdi yani herkes doktor olmadığı için diye böyle bir şey başlatayım dedim. Ama bunlar üst üste gelmiş, hepsi böyle olmamıştır inşallah. Neyse. Şimdi biz hep şimdi işte zihin nasıl oluyor, akıl nerede, ruh nerede falan diye hep konuşuyoruz ya. Bu çok eskiden beri süregelen bir şey. Önce bedenin dışında bir yerde, daha yukarılarda bir yerde olduğu düşünülmüş. Akılla ruh genelde aynı anlamda kullanılıyor. Fakat sonra ruh bedene gelmiş. Ama geldiği yer biraz karaciğer olmuş en başta. Sarı safra, kara safra filan, işte iyi ruh, kötü ruh filan diye gitmiş. Sonra kalbe gelmiş, karıncıklarda filan dolaşmış. Sonra beyne gelmiş nihayet. Beyne geldiği zaman da beynin işte ventriküllerine gelmiş filan. Oralarda dolaşan bir şey olarak düşünülmüş. Daha sonra işte bizim o her şeyden bir yerin sorumlu olması isteğimiz, yani her şeyi bir yere yerleştirme isteğimizle ilişkili herhalde. Böyle bir frenoloji, hatta Gall'ın absürt frenolojisi diye geçen bir şeydir. Resimlerini göstereceğim. Kafatasındaki çıkıntılardan neredeyse akıl nerede, işte zeka nerede, saldırganlık nerede falan diye böyle şemalar çizilmiş, haritalar çizilmiş. Onun arkasından işte bizim hep size söylemeye çalıştığımız işte Broca kim, Wernicke kim filan, onların lokalizasyoncu anlayışları gelmiş. Bu kaz meselesiyle ilgili kısmı Galen'den gelen bir şey. Bu ruh ventriküllerde dolaşırken daha sonra
Ventrikülün ne olduğunu da söylesene.
ventrikül ne? Ventrikül beynin içindeki boşluklar. İçinde serebrospinal sıvı dediğimiz, yani beyin omurilik sıvısı dediğimiz, beynin etrafında, içinde, sulkuslarında, ventriküllerinde, yani sürekli bir emilim ve boşaltım halinde olan bir sıvı. Ventriküllerin içinde, yani bu dolaşımdan herhalde her yere giderlikten gelen bir şeyle ruhu, aklı ventriküllere bağlamışlar. Sonra tabii o zaman hayvan kesiyorlar, yani anatomi çalışmak için. Kaz beyinlerinde çok çalışıyorlarmış. Önce Herophilus, sonra Galen, Rete Mirable diye bir yer tanımlamışlar. Bu pineal glandın çevresindeki bir arteriyel dolaşım kazlarda görmüşler.
İnsanda da vardır herhalde ve ruh burada olsa gerektir demişler. Ama tabii sonradan görülmüş ki kazlarda varmış sadece, yani insanlarda öyle bir yer yokmuş.
Kazın ruhu olduğuna eminler yani.
Yani bir ruh varsa kazdaki ruh orada olabilir ama bizimkinin orada olma ihtimali pek yok. Bu işte Gall'ın absürt frenolojisi denen şey, yani o dönemde işte renk muhakemesi, neşeye olan eğilim, yardımseverlik falan gibi böyle beyne de değil yani kafatasından yerleştiriyor yerlerine. Ve bu bayağı böyle bir tür karakteroloji gibi de kullanılıyor bir süre. Sonra bildiğiniz gibi o yaralanan adamın Bay Tan, Broca'nın afaziyi, motor afaziyi tarif ettiği yer böyle bir lokalizasyon. Ondan 10 yıl sonra Wernicke'nin kendi adıyla anılan daha çok anlamayla ilişkili <clears throat> sorunların olduğu afazisini tarif ettiği yer. Bunlar lokalizasyoncu dönemler. Ama biz artık biliyoruz ki beyin aslında hiç durmadan bir takım haritalamalar yaparak çalışıyor ve o haritalamalar sonucu ortaya çıkan şey belki bizim hani şeyde jargonda tam olarak anlaşamasak bile zihin dediğimiz şey olabiliyor. Şimdi geleneksel olarak bu işte lokalizasyoncu vesaireleri geçtikten sonra gelinen yerde nasıl çalışıyor beyin diye düşünülüyor. Bunlar daha önce de burada konuşuldu. Primer duysal kortekslerden bir giriş oluyor, uyaran girişi oluyor. Onlar önce unimodal, sonra heteromodal asosyasyon kortekslerinde işlemleniyor ve sonra algı ortaya çıkıyor. Bu asosyasyon korteksleri vesaire, bu resimleri de daha önce de gösterdik. Sizin de malumunuz oldu artık. Bundan bir adım sonrası ya da bu adımın biraz daha ayrıntılı, bu Mesulam'ın meşhur bu görsel algının, işitsel algının ve sonra ikisinin birlikte asosyasyon kortekslerinde beraber işlenmesinin şemasını yaptığı ve bunun işte 6 kademeli bir işlemleme olduğunu anlattığı resimler. Şimdi buna bir ilave olarak şöyle bir şey. Bu söylenen şey duyunun, yani dışarıdan gelen duyunun işlemlenmesi süreci biraz. Fakat bir de beynin içsel bir aktivitesi var. Hiçbir şey olmasa da devam etmekte olan bir aktivitesi var.
Bu da Damasio'nun bu yakın zamandaki iddiası diyelim. Bu iç aktiviteyi zihni bağlayan bir şey olarak, yani kendini bilmeyi oluşturan, o dışarıdan aldıklarınla içeriden aldıklarını toplayarak bir kendini bilme durumunu oluşturan bir şey olarak evrimsel olarak ta işte reptil beyninde de olan yerden başlayıp, yani bu hem bir bebeğin evrimi kendi tek başına evrimi sırasında da ama insan türünün evrimi sırasında da olan ve hala kaybolmamış olan bölümler. Buradaki protoself çok, çok çekirdek bir yer. Bu periakuaduktal gri cevher çevresinde beyin sapına yakın bir yerde konuşlanmış ve daha çok içeriden gelen şeyleri almaya yarayan, bedeni almaya yarayan, yani efendim, evet, yani kendi bedeninin duyularına daha çok.
Somatik şeyler. Yani somatik algılar. Açlık, susuzluk gibi mi?
Açlık, susuzluk bile orada değil yani, ondan da daha önce.
Değil daha. İlkel.
Aslında onun için biraz var olmayı sağlayan, yani varlığını sürdürmekle alakalı bir şey olarak söylüyor.
Evet, tabii, tabii.
Yani o yüzden de en primitif canlıda bile var.
En primitif canlıda bile var.
Çünkü canlının birinci hedefi varlığını sürdürebilmek.
Hani orada doymak, açlık falan.
Yani bir şey karşısında kaçmak
Hayır, solunum, dolaşım.
Yani
filan gibi.
Yok, onlar daha başka yani.
yani böyle var olmayı devam
Evet, yani bir
Daha
ettirebilmek gibi bir şey.
bütünlüğünü
temel bir şey.
Heh,
Evet.
sağlamaya yönelik.
bütünlüğünü sağlamak.
Kendi bedeniyle,
Hı hı.
Hı.
yani kendi bedenini korumak mesela ilk yapılan şey
Evet, hayatta kalmak, var
Hı hı. O
bir
olmak.
Moro refleksi
şeyden
Hı.
şekilde.
çekilmek filan gibi. Onun sonrasında gelen, tabii hipotetik yani tabii.
Ama tabii hipotetik bunlar tabii ki yani. Hipotetik yani tamamen şey.
Ondan sonra gelen bölüm daha çok ekstra piramidal sistemle filan alakalı olan, hareketle alakalı olan, piramidal sistemle alakalı olan, daha çok çevre ve o çevredeki hareketlere verilen tepki, kendi hareketlerini fark etmeyle ilgili olan bir bölüm. Onun üstündeki de otobiyografik, yani zamanda kendi sürekliliğini bilmekle ilgili. Bizim genellikle göndermede bulunduğumuz hep burası oluyor aslında ama Damasio'ya göre bu tek başına hiçbir şey ifade etmez. Yani burada tamamen o evrimsel açıdan bir bütünlük oluşturan çekirdek bir bölge var. Ve posteromedial korteksin de bu bütün şeyi sürekliliğin anahtar noktası olduğunu iddia ediyor. Şu şemayı sen anladın mı derseniz ben de anlamıyorum.
Peki Damasio neden böyle bir üçlü ayrıma ihtiyaç hissetmiş? Yani self'te?
Yani onun şöyle söylediği şöyle bir şey var. Self'den kasıt bir aktör olarak başkalarından farklı olma durumu.
Bunu bilinmesi bilinçtir. Yani zihin denen o büyük işleyişe bu kendinin ayrıca farkında olma eklendiği zaman bilinç oluşur. Self comes to mind consciousness. Onun formülasyonu böyle.
Hmm.
İşte o formülasyonu muhtemelen haklı çıkarabilmek için bu self diye bahsettiği şeyi de bir yerde tek başına öyle duran bir şey değil de bütün beynin içinde yer alan bir çekirdek yapı. Ona bağlanarak diğer şeylerin kendilerini bulduğu bir yapı olarak söylemek istediği için böyle. Yani benim açıklamam bu.
Bir de daha önceki böyle bilinç zihin çalışmalarında self'ten çok söz edilmiyor. Yani hep bilinç ve zihin üzerinden gidiyor ama kimse tutup da bir self üzerinde yoğunlaşıp veya onu bilinç veya zihinle ilişkilendirmiyor. Ama işte Damasio tek başına Damasio değil tabii. O Northoff'u ve işte şeyi de saymak lazım.
Tabii tabii.
Neydi o adamın ismi, bir adam daha vardı, unuttum şimdi.
Pincoin midir nedir?
He. Yani bunlar zaten arda arda birbirini takip eden kişiler. Her ne kadar birbirlerini çok site etmeseler de o da ayrı mesele ama aşağı yukarı aynı şeyi söylüyor. Onun için zaten self comes to mind diyor. Yani self'i de artık bir parametre olarak diyelim biz kabaca zihnin içinde ele almamız gerekiyor. Çünkü hep bugüne kadar ihmal edilmiş, çok üzerine durulmamış bu anlamda. Ama aslında bir self de var.
Yani şöyle durulmuş aslında, apayrı bir şey gibi. Yani pek ele avuca gelmeyecek, tanımlanamayacak. İşte Saffet'in hani hep söylediği aslında yok diyeceğiz de dilimiz varmıyor olan bir şey olarak herkes bir self'tir gidiyor tabii yani orada. Hani self yok demek zor.
Ama herkes de farklı şey anlıyor gibi geliyor bana.
Herkes farklı şey anlıyor.
Zihin de öyle, bilinç de öyle, self de
Evet, evet. Aynen öyle.
Ama
öyle.
Aynen öyle.
mesela bizim nöroloji anlamında bilinç çalışmalarında falan hiç self'in yeri yoktur. Yani bilincin tanımlamasında bile self'in hiç yeri yoktur.
Nereden girdi? Yani psikiyatriden, psikolojiden, psikanalizden nereden şey yaptı acaba?
Zihin fonksiyonlarından herhalde zihin.
Herhalde işte bir eksiklik olduğunu fark ederekten, yani bir şeyler eksik oluyor o tanımlamaların hepsinin içinde. İşte birazcık Northoffçu bakış açısından da bu eksiklik self'in
Acaba şeyden
Yani
olmayışı gibi.
olabilir mi? Şimdi Saffet'in bir tanımı vardı, şuur ve şuur altı diye. Yani nöroloji hep bugüne kadar şuur altıyla, beyinle ilgilendi, nörofizyolojik mekanizmalarla ilgilendi. Şimdi onun ikisinin bağlantısı kurulmaya, yani zihinsel fonksiyonlarla şuurla şuur altı arasındaki o geçişlilik üzerinde hani işte neuroscience'ın zaten yapmaya çalıştığı şeydi. Bu değil mi? Yani bu bağlamda
İşte id, ego, süperego da diyebiliriz Püstüller bir sürü.
Yani işte onu diye bilir misin bilmiyorum.
Yani tam karşılığı karşılamıyor tabii ama yine de
Yani buradaki
Yok, tam
böyle bir
haliyle diyemezsin.
karşılamıyor.
tabii ki.
Yani burada self, adı self olmakla beraber aslında tamamen bir çekirdek, uzamsal bir çekirdek yapı olarak ben öyle anlıyorum.
Evet, evet. Evet.
Yani eğer bu yapı düzgün ve kendi arasında ilişkili ve koordine bir şekilde çalışıyorsa kendin olarak kendini ayırt etmeni sağlıyor diyelim.
İşte kendim olarak kendimi ayırt etmenin, kendi bilincimde olmanın olmamdan farkı ne?
Öyle.
İşte o zaten.
İşte kendin yani.
O
Kendinin farkında olmak da zaten bu işin bir parçası. Bir kendin bir de kendinin kendin olduğunun farkında olmak. İkisi birazcık farklı. Kendinin farkında olmak ve kendinin kendin olduğunu.
Neyse bence biraz daha gidelim arkadaşlar. Yani bunlarla ilgili evet.
Awareness of awareness diye bir şey var ya. Yani farkındalığın
Aslında onu
ah.
farkında olmak gibi bir şey.
en iyi anosognozi falan gibi şeylerden açıklarız herhalde. Yani kendi patolojisinin farkında olmama. Mesela bazı şeylerde bir taraf felç oluyor işte vakalarda ama hastalığının farkında olmuyor. Mesela otobiyografik self diye düşünürsek onu kendi narratifi şey diye oluyor. Ben hasta değilim, ben yürüyebilirim. İstersem kolumu hareket ettirebilirim ama işte mesela orada daha core self çok
O kadar da değil herhalde ya. Ha.
Şimdi o kadar birbirinden ayırarak konuşmak herhalde çok mümkün değil.
farkında olmuyor.
Bir kere insanın
Değil.
Daha
yani bir beden algısı varsa bu en dipteki olan bir şeyle ilgili. Yani o zaten gitmiyor. Ölmek lazım onun gitmesi için.
Aynen.
Ama beden algısıyla ilgili yani felcini, anozognoziler filan gibi şeyler tabii onlar da bazı bölünmeler yani sonuçta.
Aynen.
Ama nerede, hangi asosyasyon alanında? Onlar büyük bir ihtimalle daha yüksek asosyasyon alanlarındaki problemlerden kaynaklanıyor.
Higher function. Aynen.
Pardon, yani yine konuyla ilgili olduğu için bölmek istemiyorum ama bunun temporalitesi nerede kuruluyor? Yani hangi zamanda kurulan bir şey? Yani çünkü yok ama yani bu kendisi bir hikaye olduğuna göre, yani kişinin kendilik algısı bir hikayeleme üzerinden kendine geri döndüğüne göre bu bir yani
Şimdiki zamanda. İşte otobiyografik belleğin
yani doğuştan mı?
o zaman o uzam o doğuştan da olsa bir zaman yani sürecinin olması lazım.
yani hiç bilmiyorum nasıl bir cevap vereceğim buna.
Yani birinci yaş mı, 10.
Ha onu hiç bilmiyorum.
yaş mı? Yani çünkü yani zamansallığı kaybettiği zaman kişi herhalde selfini de kaybediyor bu anlamda.
Bilmiyorum. Anladım, anladım. Anladım. Ama zannedersem bu da öyle bir birdenbire olan bir şey değildir. Yani bebeklerin de fark ettikleri ama belleklerinde belki tutmadıkları bir sürü şeyin üst üste. Yani ben o söylediğin anlamda hani gelişimsel açıdan hangisi ne zaman hangisi ilave oluyor onu hiç bilmiyorum.
Ama protoself herhalde sanki doğarken var.
Evet, o en baştan itibaren var.
Evet, o zaten çok primitif bir şey olarak
Hı.
Çok primitif bir şey.
düşünüyor.
Looking for Spinoza çevrildi mi?
Evet.
Hayır, ben onu başvurdum.
Bilmiyorum.
İşte orada var bunların hepsi değil mi?
Evet.
Looking for Spinoza'da şey
Çok güzel o.
Bilmiyorum.
olarak var tabii, halka anlatılabilecek şekilde var.
Ha, bilmiyorum. Olabilir. Ben okumadım.
Şimdi bu posteromedial korteks ne isteyen var mı?
Çevirmek isteyen var mı?
Zaman olsa bunu
Çevirmek istiyorum.
Ha.
çevirmek isteyen.
Reklam oluyor devamlı ya araya.
<laughs> Evet. Bunu da duyuralım, blog düzenledim de ben.
Neyse burayı geçebiliriz. Şimdi yani beyindeki bu aklın, ruhun dışarıdan bedene, bedenden beyne, beyinde belli noktalara, o belli noktalardan da sonra daha yaygın işlemlemelere geldiğini sadece söylemek için bu kısa girişi yapmış olayım ben. Şimdi bu şebekeler meselesi nereden çıkıyor? Şebekeler bütün bilimlerde kullanılan şeyler. Sonuçta karmaşık sistemleri incelemek için bu sistemlerin sadece ne olduklarını değil, bunların birbirleriyle ilişkilerini ve aralarındaki etkileşimleri de bilmemiz gerekir den çıkmış bir şey. Ama bunlar tabii bir takım matematik, istatistik metodlarla işlenerek bulunuyor. Aslında bu da söylenmişti. İlk graf teorinin ilk başlangıcı bir şimdi St. Petersburg'da olan, şeyde olan, Rusya'da olan bir nehrin kolları arasındaki köprülerden sadece bir kere geçerek başladığın yere dönebilir misin problemini grafik olarak çözmüş Euler ve oradan bu ilk graf teorinin buradan başladığı söyleniyor, iddia ediliyor. Şimdi bir grafikte neler vardır? Şimdi belli nodlar ve o nodları birleştiren çizgiler var. En temel şey bu.
Nodlar, düğümler yani. Düğüm.
Evet, düğümler var, noktalar var diyelim ya da ve onları birleştiren çizgiler var.
Noktalar.
Bu
Nerede bunlar?
Şu şey, kürsörü
yani bir grafikte ne
Ha,
yani şöyle.
vardır yani biz nasıl?
güzel.
Şunlar node. Kürsörümüz nerede?
Bunun kürsörü burada görünüyor mu? Ha, tamam.
Hı hı.
Şunlar node, bunlar da edge. Bunlar da iki node'u birleştiren çizgileri.
Çizgiler.
Bir de hub'lar var.
Şimdi hub'lar kendilerine birçok çizgi gelen nodlara da hub deniyor. Onlar merkezleri oluşturmuş oluyorlar.
Daha büyük.
Bu iki nod arasındaki yola da yol deniyor tabii ki. Ne densin yani? Bir noda bağlanan çizgiler kaç tane ise, kaç kenar ona geliyorsa o nodun gücü odur.
Bir yol, yani iki nod arasındaki en kısa yol, yol uzunluğu diye tarif edilir. Bunların hepsi sonuçta nasıl oldukları o şebekenin ne hızda çalıştığına, ne yaygınlıkta çalıştığına karar verdiriyor. Yani bir şebekenin çok kümeleşmesi varsa, neyse kümeleşmeyi de söyleyelim. Kümeleşme bir noda bağlı üçgenlerin sayısı. Yani ne kadar çok üçgen, ne kadar kendi arasında bağlı sistem bir noda bağlanıyorsa o nodun kümeleşme sayısı da yüksek oluyor. Böylece bir yerden bir yere kısa yoldan mı gidecek, uzun yoldan mı gidecek, kendi arasında birçok ilişki kuracak, ondan sonra başka bir yere mi bağlanacak gibi şebekelerin aktivitelerini, etkilerini belirleyen parametreleri oluyor. Şimdi bir takım şebeke çeşitleri var. Şu düzenli bir şebeke. Düzenli şebekede bir yol, bir noddan öbür noda bir tane atlayarak gider. Başka bir gitme şekli yok. Dolayısıyla böyle bir şeyin tabii ki yolu uzundur. Yani bir yerden bir yere gitmek için bütün hepsini dolaşmak zorunda. Öyle olduğu için uzun bir yol yayılabiliyor ama uzak bir yere giderken zor gittiği için uzun sürüyor. Yani çok şey değil, çok ekonomik bir şey değil. Rastgele şebekeler var. Onlar da tamamen kafalarına göre takılıyor. Yani bir yerden bir yere direkt de gidebilir, yanındaki de gidebilir, bir atlayarak gidebilir. Hepsini yapabiliyor. Bunlar tabii <clears throat> kümeleşemiyorlar ama hızlı oluyorlar. <coughs> Öyle bir avantajları oluyor. Small world denen ise hem regular gibi davranabiliyor hem de random gibi davranabiliyor. Dolayısıyla hem hızlı hem yayılım gücü yüksek. Sinir sistemindeki şebekelerin small world olduğu fark edilmiş, keşfedilmiş. Barış mıydı? Barış da anlatmıştı bunları çok ayrıntılı biçimde. Çok üstünde durmayalım isterseniz. Bunu da geçebiliriz. Yani nasıl bulmuşlar? Önce bir işte küçük bir hücre grubunda, sonra da bir nematotta doğrulamışlar yani small world bu sinir sistemi diye. Ve nöral şebekelerin, eyvah şekiller böyle görülecekse yandık.
Neyse.
Benim burada hep merak ettiğim bir şey var. Şimdi bu tamamen bilgisayar terminolojisi. Hub'lar falan filan ama gerçek hayat gerçekten öyle mi? Mesela 2 hafta önce Ertan mıydı arkadaşın ismi? O şey anlattı. Bu senin yol diye tarif ettiğin şeyler aslında işte sinir.
Sinir.
Onlar çevreden de alıyorlar. Yani sadece nodlar birbirine bağlı değil aslında. Yol da çevreyle etkileşim halinde değil mi?
Ama öyle düşünmemek lazım. O birimleri anlatmıştır size. Şimdi burada siz öyle bir tane nörondan öbür nörona gidiyor gibi falan düşünmeyin. Bu şimdi şebeke, genel şebeke kavramını anlatıyor ama beyin, yani beyinde şebekeler öyle
Yani bir bilgisayar şebekesi gibi ama ay,
Şimdi şöyle
ha
notlar dediğin şey iki tane
düşün.
nodlar işte ben onu merak ediyorum.
nöronda öyle bir şey değil.
Ha işte onu merak ediyorum.
Şimdi şöyle, eğer çok ince ayar bakıyorsan tek nöronu da nod kabul edebilirsin.
Oralara gelecek zaten.
Ama o çok küçük bir ağın bir birimi olabilir.
Hı.
Ama bölgeler arası düşünüyorsan sen kendin için bir anatomik bölgeyi nod kabul ediyorsun.
Ha bir nöron nod gibi.
İstediğin gibi yapabilirsin.
Hayır.
Ya da bir EEG
Yani fraktal geometri gibi.
Hı.
Yani en küçük ünitesi
Hani onu uyguluyorsun beyne.
uyguluyorsun. Evet.
ile büyük ünite hep birbirinin tekrarından oluşuyor.
Yani bir modeli
Yani aynı şeyin daha büyük üniteler halinde tekrarı, aynı izomorfik yapının diyelim,
Hı.
Evet.
aynı paternin daha giderek daha büyük yapılar halinde
Ama o yol da o zaman
Yani sen
tekrarı söz konusu.
ama yol da belirsiz değil mi?
Yani hücre düzeyinde de var o.
Elektrik kablosu gibi değil.
Elektrik kablosu gibi değil.
yok yok.
Yol elektrik kablosu
Yani daha da
Şöyle,
gibi.
mühim bir şey var.
zaten anatomik bir ilişki olması şart değil bunlar arasında.
Hmm.
Anatomik networkler var, yani yapısal networkler var daha doğrusu.
Evet.
Bir de fonksiyonel networkler var ki fonksiyonel networklerde yapısal bağlantıyı gösteremeyebiliyoruz anatomik olarak.
Ha tamam. Ben hep onu
Diyelim
Yok.
merak ediyorum.
frontalden oksipitale
Ya illa öyle
Yok yok.
bağlantı.
tamam.
İşte orada zaten işin içine biraz kuantumlar
Evet.
Hmm.
bilmem neler falan giriyor ki daha bilmediğimiz birçok şey var yani orada.
Hmm.
Şimdi şu böyle bir şey değildi tabii. Burada kabaca şu beynin hemisferleriydi. Orta hat yapıları ve işte şey olmamış yani
Nasıl bir resimmiş ki Betül, niye öyle çıkmış ki?
bu Mac'i şey başka yerde hazırladım programı galiba.
rezolüsyonu yetmiyor herhalde.
Mekime laf etme, Mekime alakası yok.
Hayır hayır, başka yerde hazırlayınca okunmuyor.
Yok, senin Mac'inden değil, benim şeyimle.
<laughs>
Onun
Neyse, yani burada beynin belli anatomik bölgeleri hub nodlar olarak ele alınmış. Orta hat özellikle ve o nodlarla ilişki kuran diğer beyin bölgeleri. Karmaşık bir şeydi o zaten, boş verin. Şimdi
yani lop lop gibi mi oluyor şuradaki?
yani o yuvarlakları öyle yapmışlar ama tamam.
Tek sıkıntı şarjım ne kadar kaldı bilmiyorum. Ne kadar kalmış orada görünmüyor ama neyse.
Tamam.
Biraz daha bir şey olursa şey yok olmaz.
Şimdi bu tabii tam senin dediğin gibi yani orası karma karışık bir yer.
Onun büyük şarj lazım.
Hmm.
Sen seçiyorsun.
Ama şey
Hmm.
Şununla şunun arasındaki ilişkiye bakacağım diyorsun.
Hmm.
Ve o ilişkiye bakarken de nasıl o ilişki, ne o ilişki onu söyleyeceğim biraz sonra.
Aslında baktığın zaman diyelim ki şöyle bir ilişki görüyorsun. Şurası beyin, işte burası temporal lob, işte parietal, oksipital, frontal filan. Bunlar arasında böyle bir şey var. Ama bir sınır yaparak bir daha değerlendiriyorsun. Yani o işte istatistik, matematik neyse bizim anlamadığımız şekilde. Ve sadece güçlü bağları. Nerede ya Çiğdem? Ha. Güçlü bağları sadece göreyim diyorsun. Yani şuralarda şu zayıf bağlar falan var ya, görüyorsunuz. O zayıf bağları ihmal et diyorsun. At onları. Sadece güçlü bağları. Güçlü bağları görünce burada şurada bir hub node, şurada bir hub ve bu iki hub'ı birleştiren bir konnektör görüyorsun. Ve böylece anlıyorsun, ha burada iki ayrı network olabilir ve bunları birleştiren de şudur. Ama
Görüyorsun derken mesela MR'da falan mı görüyorsun?
MR'da söyleyeceğim, anlatacağım onları.
Hı, aa, bunlarla değil de başka bir şey.
<clears throat> Sonra bunu daha da teknik bir hale getirip işte yol uzunluğu budur, bunun kümeleşmesi budur gibi. Ondan sonrası hep post processing işler benim anladığım kadarıyla. Şimdi bizim beyinde baktığımız networkler derken biz neye bakıp da bunu söylüyoruz? Çiğdem'in dediği gibi biz bir yapısal networklere bakıyoruz. Bunun için Diffusion Tensor Imaging diye bir şey var. Ben çok çok kısa MR'ın nasıl bir şey olduğunu söyleyeyim size isterseniz şurada. Yani MR'la yaptığımız için her şeyi. Şimdi MR biliyorsunuz radyasyonla çalışan bir şey değil. MR tamamen radyo frekansla çalışan bir şey. Vücudumuzdaki atomları kullanarak çalışan bir şey. Ve en çok olan şey de vücudumuzda su olduğu için suyun hidrojeninin protonunu kullanarak çalışan bir şey. Yaptığı şey şu. Normalde vücuttaki şeyler böyle düzensiz bir şekilde dururlar. Normalde bizim matriximiz şu olsun, şu Y olsun, şu X olsun. Şimdi buradaki olan şey şu.
Spin diyoruz onlara.
Efendim?
Spin diyoruz.
Spin diyoruz, evet. Bu spinler böyle istedikleri gibi anormal hareketler yaparlarken biz bunu bir magnetin içine koyuyoruz. Magnetin içine koyduğu zaman bu spinler birden hizaya geçiyorlar. Bunların hizaya geçmesi bir Bir vektör oluşturuyor. Toplam bir güç oluşturuyor. Yani manyetik alanın içinde
Suyun bipolar yapısından kaynaklanıyor o su molekülünün.
evet sadece yani ayrı tabii çift tabii.
Yani onu da bir çizeyim mi? Şey yapmak istersin. Şöyle bir şey. Yani iki hidrojen bir oksijen molekülünden oluşuyor ama hidrojenler şöyle şöyle değil. Bir tarafta kümelenmiş oluyor su molekülünde. Dolayısıyla artı ve eksi gibi bir polar, yani bir ufak bir mıknatıs gibi
60 derece.
Mıknatıs gibi davranıyor.
bir yapısı var su molekülünün.
Evet. Evet.
Ondan dolayı elektrik akımında bir hizaya geçiyorlar.
Evet, manyetik alanda hizaya geçiyorlar. Şimdi o hizaya geçme mıknatıs içinde bir mıknatıs. Tabii düşük enerjide durmak isterler. Düşük enerjide durmak için mıknatısın yönüne paralel bir mıknatıslıkta duruyorlar. Buradan bir radyo frekans dalgası geliyor. Bir enerji veriyor buraya. Bunlar enerjiyi alınca tamam biz